Muhabbet kuşları için uygun kafes ve yuva seçimi nasıl olmalıdır? Gelin birlikte bakalım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi, beğenilerinizi, takiplerinizi ve yorumlarınızı eksik etmeyin.
Muhabbet kuşları için uygun kafes ve yuva seçimi önemlidir. Çünkü sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürmelerine yardımcı olabilir. İşte muhabbet kuşları için uygun kafes ve yuva seçimi için bazı ipuçları. Kafes, muhabbet kuşları için geniş ve yuvarlak kafesler tercih edilmelidir. Kafesin telleri arasındaki mesafe 1 cm'den az olmalıdır ki kuşlar kafesin içinden çıkamamalıdır. Kafesin içinde yeterli miktarda oyuncağın olması da önemlidir. Yuva, muhabbet kuşları için uygun yuva seçimi de önemlidir. Yuva içinde kuşunuzun hareket edebileceği kadar geniş alan olmalıdır. Yuva yapısının sağlam olması ve kolay temizlenebilir olması da önemlidir. Sandalye. Muhabbet kuşları için uygun sandalye seçimi, kuşunuzun rahatça oturabileceği ve hareket edebileceği bir alan sağlamalıdır. Sandalyenin temizlenebilir olması da önemlidir. Yatak. Muhabbet kuşları için uygun yatak seçimi de önemlidir. Yatağın kuşunuzun rahat bir şekilde uyuyabileceği ve dinlenebileceği bir alan sağlaması önemlidir. Yatağın altındaki tüylerin ve dökülmelerin temizlenebilir olması da önemlidir. Bu ipuçlarına dikkat ederek muhabbet kuşlarınız için uygun kafes ve yuva seçimi yapabilir ve onları mutlu edebilirsiniz.